Instagram'a falan. Bunun doğru bir şey olmadığını söyledik.
Ya bir sus be! Allah'ın belası adam.
Emeğiniz emanetimizdir. ÖSYM kalemiymiş.
Şimdi mesela banyodan çıkmış mesela makyajlı. İster istemez ergen şunu sorguluyor. Ya bir banyodan benim çıktığım halime bak, bir de onun haline bak. Çekmeyeceğiz galiba videoyu.
Hemen başlayalım. Kusura bakmayın.
Sana fırça atar gibi konuştum değil mi? <laughs> Ama bu daha bir fırça değil. <laughs>
<laughs> Ne zaman başlayacak? <laughs>
Evet. Ne konuşacağız?
O zaman
Bence şeyden başlayalım o zaman. Aslında hazır telefonla uğraşıyorken medyadan biraz bahsedebiliriz.
çok mantıklı.
Medya, hatta bugünkü derste de ergenliği işledim. İkisini beraber iş. Medyatik ergenler. Nasıl? <laughs>
Olabilir. Medyanın
Medyatik ergenler. <laughs>
ergenler üzerine ilişkisi, etkisi.
Evet. Evet.
Yok, medyanın ergenler üzerine etkisi. Olur. Nasıl etkisi var? O zaman anlatın, ben dinliyorum.
Şimdi medyanın aslında ergenler üzerinde birçok etkisi var. Baktığımızda mesela ergenlikte önemli olan şeylerden bir tanesi beden imajıdır. Beden imajı niye? Beğenilme duygusu. Çok önemlidir. Ne yaparız aslında o beğenilme duygusu, biri sana çok güzelsin dedi, çok yakışıklısın dedi, ergenin çok hoşuna gider. Ama ortamda 10 kişi var, 8'i güzelsin desin. Biri ay sivilcelerine bak, ay şuna bak dediğinde bile insanlar öyle o 8 kişinin çok söylediği önemli olmuyor da o 2 kişininki daha önemli olabiliyor bazen ergenler için. Şimdi sosyal medya kullanımı üzerinden özellikle açıkladığımızda şimdi biliyorsunuz beğeni durumu var. Fotoğraflar atıyor ve beğeni kaygısı çok olabiliyor. Ne oluyor? Bir fotoğraf attı, 90 tane beğeni geldi. İkinci fotoğraf attı, 90'ın altında yani 89 falan geldiyse ne oldu?
Beğenilmiyorum.
Beğenilmiyorum, sıkıntı mı var? Neden 90 oldu? Ve arkadaş üzerinden her fotoğrafıma yorum yapıyorlar. Niye bunu yapmıyorlar? Gibi. Sosyal medya artık aslında bizim ulaşamadığımız kişilere de ulaşmamızı sağlıyor. Onların günlük rutinlerini takip edebiliyoruz. Mesela ünlüler, sporcular ki ergenlik döneminde sporculara, sanatçılara, oyunculara hani böyle rol model alma durumu çok fazla olabiliyor. Şimdi baktığınızda da tüm nasıl diyeyim, medyatik olanların belli bir estetik kaygıları olabiliyor. Ne herkes çok güzel, herkes her zaman makyajlı, herkes böyle çok yakışıklı. Ondan bahsediyor. Şimdi mesela banyodan çıkmış mesela makyajlı. İster istemez ergen şunu sorguluyor. Ya bir banyodan benim çıktığım halime bak, bir de onun haline bak.
Halbuki onun bir gerçek dünya olmadığını bilmemiz gerekiyor. Veya o vücut ölçüleriyle ilgili mesela belirlenen standartlar var. Ona ulaşmaya çalışıyor. Ulaşamayınca ne yapıyor? İster istemez bunalıma giriyor ki ergenlerde hani bu yeme bozuklukları özellikle çok yaygınlaşmış durumda. Hani o kilo alma kaygısı, sivilce kaygısı, yüz hatları ile ilgili kaygılar birçok şey yani aslında tetikliyor bunu. Ve bu beden imajını birçok kişi bildiği için bunun üzerinden ergenler tuzaklara düşürülebiliyor. Özellikle kadınlara baktığımızda mankenlik tuzağına. Sen çok güzel bir kızsın. Sen çok güzel bir kadınsın. Neden böyle manken olmuyorsun? Gel biz seni oyuncu yapalım. Gel biz seni ünlü yapalım. Durumu...
Bana da çok yakışıklısın diyorlardı hocam.
Evet.
Sonra öğrendim ki acı gerçek yakışıklı değilmişim.
Seni de mi kandırdılar, tuzağa düşürdüler?
Beni çok kandırdılar.
<laughs>
Ben 10 yılımı yakışıklı olduğumu zannederek geçirdim.
Bence yani zaten bundan sonrasını da öyle devam ettirmeliyiz. Çünkü ergenlerde biz her zaman şöyle deriz. Kendi bedeniyle bütünleşme. Yakışıklı kime göre yakışıklı? Neye göre yakışıklı? Biraz buna bakmak lazım. Hani insan kendi bedeniyle bütünleştiğinde aslında diğer kişilerin söylediklerini nasıl diyeyim? Ergenlik döneminde tabii bir ergenin bunu takmaması çok mümkün olmuyor. Hani etraftaki tepkiler onun için çok önemli. Beğeniler çok önemli oluyor. Ama şunun farkında olmuyor. Hani 90 beğeni dedik ya, 90 beğeni bir zamandan sonra onu tatmin etmiyor.
Daha fazlası gelsin.
Ve hani tabii 95 kişi olsun, 100 kişi olsun, takipçi sayım artsın, şöyle olsun, böyle olsun gibi çeşitli durumlar olabiliyor.
Bu sefer 95 kişi beğensin.
Dediğim gibi ergenlikte bu tuzaklara da düşebiliyorlar. Bu tür durumlar olabiliyor. Ve tabii ki olumlu durumlar da var. Yani nasıl kullandığımız gerçekten çok önemli. Son dönemde bir mankenlikle ilgili Miss Türkiye yarışmasında galiba 15 yaşında biri yanlış hatırlamıyorsam birinci oldu. Hani çok tartışmalı bir konuydu o da. Ergenler üzerinde mesela ben baktım özellikle ergenlerin yaptığı paylaşım. Ya ergenler dediğimde böyle birine genelde hakaret edeceğimiz zaman ergenler deniliyor ama hayır, her dönem kendi içinde güzeldir gerçekten. Ergenlik dönemindeki bireyler diyeyim. Hani ergenlik dönemindeki bireyler hani paylaşımlarına baktığımda şu ya 15 yaşında artık herkes onu tanıyor, bir de bana bak. Yani ister istemez kendisiyle karşılaştırma durumu olabiliyor. Yani medyanın bunun üzerinde çok olumsuz geri dönütünün olduğunu düşünüyorum ben.
Hani sadece
Ama medya iyi yapan da kötü yapan da yine söylüyorum bizleriz.
ergenler üstünde değil yani yetişkinler üzerinde de öyle. Abi bakıyoruz herkes mutlu.
Tabii tabii. Hı hı.
Herkes güzel bir şeyler yapıyor. Özellikle bu geçirdiğimiz karantina sürecinde ben neden verimli zaman geçiremiyorum herkes geçirirken <laughs> sorusunu birçok insan kendine sordu.
Evet evet. Tabii ki. Ya ama şunu göz önünde bulundurmamız lazım. Sosyal medya gerçek bir hayat değil. Ve şöyle bir şey, mesela çok Instagram'a giren bir kişi bunalıma giriyor. Twitter'a giren kişi de bunalıma giriyor. Çünkü Instagram'da herkes çok güzel, herkes çok yakışıklı ve herkes çok mutlu.
Mutlu.
Ama Twitter'a giriyorsunuz, herkes çok dertli.
Ve herkes çok gülüyor.
Herkes çok gülüyor. Herkes sistemi eleştiriyor, şunu eleştiriyor, bunu yapıyor. Linç kültürü zaten var. Ama herkes mutsuz. Yani ama Instagram'a giriyorsunuz, herkes gülüyor. Halbuki şu en mutsuz olduğunuz anda bile en mutlu fotoğrafınızı paylaşabiliyorsunuz. Çünkü en mutsuz olduğunuz anda beğenilme belki ihtiyacınız olduğu şeylerden bir tanesidir gibi. Aslında buna bakıyorsunuz. Ama ne? Vay arkadaş, Instagram'a giriyorsunuz diyorsunuz demek ki bir bunalımda olan benim. Twitter'a giriyorsunuz. Vay arkadaş, ben mutluyum ama demek ki bu kadar insan dertli.
Hadi onlar için dertlenelim.
Evet.
<laughs>
İster istemez o dertten etkileniyorlar. Yani sağa baksan yine böyle bir mutsuzluk, sola baksan yine bir mutsuzluk elde ediyorsunuz. Yani onun gerçek bir hayat olmadığını gerçekten göz önünde bulundurmamız lazım.
Ya ben,
Şimdi son zamanlarda Netflix'te bir dizi vardı. Bir Başkadır. Çok fazla izlendi.
evet.
Siz de izlemişsinizdir muhtemelen. Ben izlenmesinin temel nedenlerinden bir tanesinin şunun olduğunu düşünüyorum. Son zamanlardaki dizilere baktığınızda Türkiye'de çekilen diziler ya çarpık ilişkiler ya mafyavari diziler. İkisi de değil. Gerçek hayattan bir şeyler yansıttığı için bence insanlar onu çok izledi. Evet, evet, evet.
Hepimizden bir parça var. Bizdik yani aslında.
Veya mesela Kemal Sunal filmleri niye hala izleniyor? Çünkü halktan, insanlardan bir şeyler vardı. Ama şu an mesela giriyorsunuz, hep mafyavari ve herkes çok güzel nedense, herkes çok yakışıklı. Yani bu algı olduğu için insanlar böyle bir diziye hasret kalmışlardı. Bence ondan dolayı çok izlendi.
İşte dediğiniz gibi o yataktan kalkıyorlar. Abi makyaj yapılmış şekilde.
Hı hı. Evet.
İşte uyuyacaklar, makyaj silmek yok.
Evet.
Bütün erkeklerin vücutları fit.
Hı hı.
Bütün kadınlar zayıf.
Evet. Yani bu şekilde görülüyor ama öyle bir durum değil. Yani tabii ki sağlığı etkilemeyecek şey obezite olsun falan ama insanların hani kendi vücuduyla gerçekten barışık olması gerektiğini düşünüyorum. Hani ki çocuklarda bu bir tık daha fazla. Olma, yine söylüyorum, sağlık tabii ki göz önünde bulundurulacak. Ama biz mesela cinsel eğitimi verirken de en önemli şeylerden bir tanesi kendi kimliğiyle, kendi cinsel kimliğiyle, kendi bedeniyle bütünleşmesi, onunla barışık bir şekilde yaşaması. Önemli olan durumlardan bir tanesi budur bence.
Ya da bedensel kusurları olan kişiler.
Tabii ki, tabii ki. Yani bedensel kusur demeyelim de yani bakış açısı, farklılıklar diyelim.
Farklılık ya da. Bende var mesela, vitiligo var benim gözlerimin etrafında.
Hı hı.
Birçok insana göre kusur. Yani öyle adlandırılıyor çünkü bu bir hastalık.
Ya işin sağlık boyutu çok başka gerçekten ama yine daha önceki konuşmamızda da söylediğim gibi yani ne gördüğünüz nereden baktığınızla alakalıdır.
Ben çok seviyorum yani kimse de yok gayet. Beni orijinal birisi yapıyor. <laughs> Sonuçta.
Ya, <laughs> ya
Kusurlar kusursuzlaştırır.
Diye bir söz var.
Yani şimdi ya bir de mesela gerçekten bakış açıları burada çok etkili oluyor. Mesela bazen diyoruz ki ya şu çok yakışıklı, şu çok güzel. Diğeri ki bunun neresi yakışıklı, bunun neresi güzel. Yani göreceli kavramı hakikaten orada var. Yani.
Bunu Merve Hoca'da konuşmuştuk. Birinin gülüşü bize çok güzel gelebilir, cennet gibi gelebilir ama bir başkasına bu nasıl gülüş?
Evet.
Hani bu gülüş güzel değil ki diyebilir.
Evet. Yani oraya bakış açısı, yani şöyle bir söz vardır. Kirpi bile yavrusunu pamuğum diye severmiş. Yani aslında <laughs> durumu net anlatan şeylerden bir tanesi yani.
Öyle. Peki o halde hocam, teşekkür ederim sohbetiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Bugün burada olduğunuz için de teşekkür ederim. Benim için keyifli bir sohbetti. Eğer siz de izlemekten keyif aldıysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.